Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok sıra dışı bir video yapacağım. Şu anda kuzenimin evindeyim. Ee, gelinimiz Olufunmi, yani kendisi Afrikalı, bize muhteşem bir Afrikalı Afrika yemeği tarifi verecek. Böyle çıkardığı malzemeleri görseniz, selam Olufunmi.
Merhaba.
<laughs> Biraz önce çıkardığı malzemeleri görseniz hepsi birbirinden çok farklı. Hani bizim bir arada kullanmadığımız malzemeler. Ben de nasıl bir yemek çıkacak ortaya gerçekten çok merak ediyorum. Tripodumu takayım, bakalım Olufunmi bizim için neler yapacak. Ee, çok böyle enteresan şeyler var. Bak göstereceğim şimdi size. Öncelikle et çıkardı. Şöyle göstereyim. Bu neydi?
Aa, bu taşlık.
Taşlık. Taşlık. Tavuklu değil mi?
Evet, tavuklu.
Evet. Ee, böyle işkembe.
İşkembe.
Daha sonra epeyce bir ıspanak. Bunları tabii göz kararına göre yapıyor. Bolca sarımsak. Bir tane soğanı bu şekilde küçük küçük doğradı. Yalnız sarımsak da bayağı altı yedi tane vardı değil mi? Bayağı çok.
Evet, evet.
Evet.
Yani.
Daha sonra salça kullanacak. Tabii tuz kullanacak. Knorr bulyonun şöyle bir tane şey e, dana bulyon çıkardı. Bir de enteresan bir şey var. Bunu biz bilmiyoruz. Ama bunu kullanmak zorunda değiller dedi. Bu karides, yani Afrika'da bunu karides kurutuyorlar. Daha sonra ezerek böyle yemeklerde kullanıyorlarmış. Yani oldukça vitaminli bir yemek olacak bence bu.
Evet.
Ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Bir de kabak çekirdeğini yine Afrika'da böyle bu şekilde kabuklarını çıkarıp kurutuyorlar. Daha sonra da un haline getiriyorlar. Bir de bunu kullanacak. Tabii tuz kullanacak. Diğer küçük ayrıntılara da artık beraber bakarız.
Bunu da o, biber salça, normalde normal uzun biber var ya, onu kullanman gerekli ama salça olarak kullanıyorum.
Evet. Anladım. Yani biber salçası kullanacaksın.
Evet, biber salça çünkü yemek renkli verecek yani o, kırmızı o, suyu içinde görmen lazım.
Peki. Hı hı.
Yani bunu zaten beyaz olduğu için e, yeşil de var, karışık olarak sonra e, beyaz oluyor yani yemek.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bu onu e, kırmızı renkli renklendirecek ya.
Renklendirecek.
O yüzden kırmızı biber kullanacağım.
Tamam. Peki. Ha, iki bardak koyacaksın. Yani iki bardak şöyle normal bizim kullandığımız kahve, e, Nescafe fincanlarıyla su koyacakmış. Tencerenin altında açtı. Su ısınmaya başladı. İşkembeleri atıyorsun önce.
Çünkü işkembe çok biraz sert oluyor. Yani yumuşak için bir zaman lazım.
Hı hı. Evet.
Önceki bu içinde atacağım.
Peki.
O da tuz koyuyorum böyle.
Evet. İşkembelerin üzerine tuzu ilave ediyor.
Fazla olabilir, problem yok. Zaten et içinde de gidiyor sonra.
Hı hı.
Yani bütün sonra bir daha bir su daha koyacağım.
Bu ikinci fincan su olacak artık, değil mi?
Evet.
Şimdi onun kaynamasını mı bekleyeceğiz?
Yani biraz yumuşatıyor çünkü daha buna bu et daha fazla sert olduğu için o yüzden bunu özellikle bunu haşlamak istedim önceki.
Şimdi ben şeyi de merak ediyorum Olufunmi. Ee, sonuçta sen buraya gelmeden önce Türk yemeklerini bilmiyordun, değil mi?
Evet evet. <laughs>
Nasıl buluyorsun Türk yemeklerini? Yani nasıl geldi sana böyle damak zevki olarak falan?
Hmm. Ben o, farklı yemek deneme biraz e, te, tedirgin oluyorum. Ben çok e, farklı yemek denemek çok e, sevmiyorum. Bilmediğim yemek yani denemek biraz <laughs> korkuyorum.
Korkutuyor mu seni?
Evet yani ama e, bizim yemek bizim yaba, bizim ülke yemek bu da olmayınca yani e, deniyorum, yavaş yavaş deniyorum yani bazen hiç sevmiyor. Bugün kadar mesela o, bazen yemek deva aslında mesela tarhana çorbası asla yemem. Sevmiyor onun kokusu böyle ya hiçbir türlü sevemedim yani.
Tarhana çorbasını sevemedi. Damak. Hı hı. Peki sevdiğin yemekler hangisi? Türk yemekleri?
Aa, bu um, uh, mercimek um, köfte, mercimek um, köfte var ya, mercimek çorba çok seviyorum.
Mercimekli köfte. Hı hı.
Um, um, bu o, sama, um, biber dolma, dolma, dolma çok seviyorum.
Dolma.
Çok.
Hı hı. Yapıyorsun evde de.
Evet, çok seviyorum. Bir de um, tavuk çorba seviyorum.
Hı hı.
Um, hatırlamadım ya.
Ama evde yapıyorsun şimdi. Hem Türk hem de Afrika yemekleri yapıyorsun.
Evet evet. Evet, çok yapıyorum. Bazen e, sevdiğim yemek yapıyorum.
Hı hı.
Kesinlikle. <laughs>
Siz de hani az önce söylemiştim ya, çok fazla baharat kullanıyorsunuz değil mi yemeklerde?
Evet, çok. Evet.
Çok böyle baharatlı oluyor.
Biz
Salça, domates falan çok kullanıyorsunuz.
evet, bir de çok acı seviyoruz.
Evet, zehir gibi.
Acı, evet.
O yüzden sesiniz güzel mi oluyor? <laughs> Evet, şimdi şeyi konuşuyoruz bu e, bizde kabak çekirdeğini böyle çıkaracaksın, un haline getireceksin kuruduktan sonra, hani biz bunu gerçekten bilmiyoruz ama tadı da çok güzel, hani zaten kabak çekirdeği malum. Diyorum ki hani bu olmasa olur mu? Olufunmi de diyor ki evet, kullanmasan olur. Ancak diyor, o zaman biraz daha Türk yemeğine benzer. Çünkü özelliği bu e, ay, ay çekirdeğinin olması, pardon ay çekirdeği dedim, kabak çekirdeğinin olması.
Afrika, evet.
Ama diğer türlü yani bu iptal olursa da yapılabilir.
Yani her şey zaten on dakika kaynatayım.
Evet. Bayağı buharı çıkıyor.
Şimdi böyle
Hepsini beraber mi koyacaksın? Hem taşlık hem eti.
Evet. Normalde istersen ilk önceki hepsi beraber atabiliyorum ama ben bunu çok fazla sert olduğu için o taşlık o, önceki işkembe koyduğum için o yüzden öyle o yüzden koydum önceki. Koyduktan sonra bunu atacağım.
Hmm. Ya şu sarımsağın kokusu var ya. Çok güzel koktu.
Hepsi attım çünkü zaten bu yemek suyu yemek lazım.
Hı hı, peki.
Onun da lazım. O yüzden
Bulyon da atıyorsun.
bulyon, et bulyon çünkü et zaten yapıyorum.
Evet, bu da lezzet veriyor.
Evet.
Baharatlı olduğu için.
Bir tane koyuyorum.
Şimdi bunun pişmesini mi bekleyeceğiz?
Evet. Bunu otuz dakika sürüyor ya da hani
Çok merak ettim tadı nasıl olacak Funmi.
kokusu bakın şimdi.
Kokusu çok güzel. Zaten ben işkembeyi çok seviyorum. E, sarımsak da çok yakışıyor.
Yakın yakın bak şimdi kokusu.
Kokusunu hep beraber bakalım hadi. Hmm, çok güzel. Çok güzel koktu.
Kokusu böyle şimdi. Şimdi
Şimdi kaynayacak. Bekleteceğiz. Bakalım kaç dakika bekleyecek.
yani otuz dakika yani
Yeterli olur mu dersin?
şimdi bekleteceğim otuz dakika gibi. Sonra bakacağım yani yumuşattı mı ya da et e, seviye kad, e, göre.
Hı hı.
Bazen insanlar e, sert seviyorlar. Bazen insanlar e, et çok yumuşak istiyorlar yani.
Kaynadı mı?
Evet.
Oo, çok güzel koktu ya.
Kaynadı.
Ta balkona geldi bunun kokusu.
Ve baktım e, çok yumuşattı.
Yumuşadı etler.
Evet. Şimdi bunu bitti. Hmm, bir yere koyacağım. Burada dursun. Sonra
Diğer tencereyi koydun.
bunu ıspanakın içine atacağım.
Yağ falan koymadın mı içine?
Yok. Bu ıspanak um, haşlayacağım.
Ha, haşlayacaksın.
Uh, suyu çıkartıyorum. Çünkü çok fazla su oluyor ıspanakta.
Ha, tamam anladım. Hiç su koymadan pişireceksin.
Evet.
Sulanacak bu, değil mi?
Onu suyu istemiyorum ya.
Kendi suyuyla.
Kendi suyu var. Onu kendi suyu suyuyla piş.
Peki.
Öyle. Biraz tuz. Tuz atacağım içinde. Yani bunu yıkadım, kestim.
Hı hı.
Halinden. Kapatıyorum işte. Şimdi açtım.
Tamam. Bayağı şey olmuş zaten. Azalmışlar, yumuşamışlar.
Azaltmışlar. Evet.
Suyunu da salmış. Yani hiç susuz olduğu halde.
Su da geldi. Geldi.
Peki. Bu arada tabii ki yemyeşil oldu. Yani rengi çok tatlı bir yeşil oldu.
Bizim e, tuz da var içinde karışıyorum.
Hı hı. Tuz koydun değil mi içine?
Evet.
Evet.
Şimdi bitti böyle. Ee, o da atacağım şimdi böyle.
Peki sen süzeceksin.
Ama su ihtiyacımız yok.
Şoklatacaksın biraz galiba. Ha, dibindekileri alıyorsun.
Şimdi yemek başlıyoruz şimdi.
Peki.
Hazırlamaya başlıyoruz.
Yağ kullanacağım. İstediği yağ kullanabiliyoruz. Zeytinyağı olabilir.
Abla bir saniye şöyle geç.
Çiçek yağı da olabilir.
Dur. Ha, açmış onu.
O zaten büyüktü. Peki.
Şimdi
Salça koyacaksın.
ne kullansam? Bizim çanta yağ var içinde, o yüzden böyle oldu yani.
Ha, yağ mı koymuştun?
Yağ koydum üstünde.
Hı hı.
Yani.
Neden koymuştun yağı?
Yani bozulmasın.
Bozulmasın diye mi? Ha, peki.
Küflenmesin diye.
Küflenmemesi için yağ koymuş. Bizim oralarda biraz zeytinyağı koyuyorlar normalde.
Ha, yağ ya da zeytinyağı, evet.
Değil mi? Zeytinyağı da olur. Aynen.
Zeytinyağı ben bazen zeytinyağı olmayınca yağ koydum.
Tamam, sorun değil.
Böyle. Bunu istedim. Bunu su koyacağım içinde.
Peki. Ne kadar koyacaksın su?
Ee, yani
Göz kararına göre.
göz karar veriyorum ben.
Şimdi Funmi sana bir şey daha sorayım. Ee, ilk Türkiye'ye geldin. Havalimanına indin. Muhtemelen İzmir'e indin değil mi?
Ee, İstanbul'da indi.
Ha, İstanbul. İstanbul'dan aktarmalı.
Ee,
Denizli.
Ha, Denizli'ye geldin.
Denizli'ye gitti.
Ha, ha, Denizli'ye geldin.
Evet.
Peki böyle ne ilgini çekti senin? Yani neler değişik geldi sana?
Ee, İstanbul geldikten sonra e, e, Denizli geçti.
Hı hı.
Sonra e, onun ailesi bana karşılaştı. E, sofra hazır, hazırdılar.
Yemek.
Ama yemek hazırladılar. Ben e, geldim, hadi otur diyorlar. Yerde böyle e, böyle herkes yerde oturuyor. Ben e, baktım böyle yani Ee, ona koy sofrası söylüyorlar.
Köy sofrası.
Yani oturuyor, ben baktım otur diyorlar.
Hı hı.
Ben <laughs> böyle bakıyorum. Yani anlamadım ben, bizim öyle bir şey e, yok yani.
Yer sofrası yok sizde.
<laughs> Evet yani masada oturuyoruz yani yiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O, biraz ilginç buldum ama sonra da ben de anladım on, e, ve yani bence iyi. Aile e, birlikte e,
Bir araya geliyor.
bir arada geliyor. Aynı tabakta yiyor. Yani çok iyi bir şey.
Hı hı. Anladım.
Şimdi e, bizim salça biber e, kızarttım böyle.
Evet.
Şimdi bunu içine koyuyorum böyle.
Hı hı. Ayçiçeğini koydu içerisine.
Gördün mü? Böyle oluyor.
Oo, rengi çok güzel oldu.
Evet.
Yani ayçiçeği, ay çekirdeğiydi değil mi o?
Evet.
Ay çekirdeği. Yani öyle yiyorum ama ilk defa böyle bir şey gördüm.
Aa,
Yani demek ki kullanılabiliyor.
şimdi böyle. Evet.
Bunu kaynatacak mısın şimdi?
Aa, kaynatacak birkaç dakika. Um, kapatıyorum.
Hı hı.
Bittikten sonra e, et de içinde koyuyorum. Et suyu da e, koyacağım.
Suyuyla beraber. Hı hı.
Evet, ona da kayıt, e, kaynatacağım.
Evet.
Sonra e, bittikten sonra e, bizim maydanoz, um, ıspanak da e, koyacak.
Ispanak. Hı hı. O gelecek. Peki bunun adı ne? Ee, Afrika dilinde.
Bu egusi.
Egusi. Tamam.
Egusi soup de diyoruz.
Funmi kaynadı galiba değil mi?
Evet. Aa, böyle.
Oo, baksana koyulaşmaya başlamış. Birazdan mı koyulaşması gerekiyor?
Yok yok, su koyacağım.
Ha, bu yeterli. Etin suyunu koyacaksın değil mi?
Evet, şimdi
Peki.
et suyu, su ve eti.
Ha, önce etleri koyuyorsun. Hmm, işkembeye bayılırım. Afrika'da en ucuz olan şey ne?
Et.
Et mi?
Evet.
Başka neler ucuz? Mesela ben gelsem ne alabilirim oradan?
Ne alabiliyorsun?
Makyaj malzemesi mesela.
Evet, makyaj. Bu, bu ucuz.
Saç.
Krem, krem de ucuz.
Makyaj malzemeleri.
Yani.
Hı hı. Şimdi suyunu da koyacak mısın artık?
Evet. Şimdi böyle oluyor şimdi.
Hmm.
Sizin kendinize özgü bir diliniz var mı orada? Yani İngilizce konuşuyorsun ya sen.
Evet.
Ee, ne dil mesela, ona ne dili deniyor?
Aa, Yoruba var, Hausa var, Igbo var. Üç dil var.
Üç tane dil konuşuluyor sizin orada, Nijerya'da.
Evet ama ben bir tane, sadece bir tane biliyorum. Yani herkes e, farklı dil var.
Ha. Evet ama Afrika'nın bazı bölgelerinde de Fransızca konuşuyorlar değil mi?
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Evet, Afrika'nın bazı bölgelerinde
Evet evet.
Afrika, Afrika, ya evet, Afrika, evet.
Ha, Afrika'da evet.
Nijerya Nijerya.
Çünkü benim Raşel diye arkadaşım var.
Evet, Afrika.
O, onların ana dili Fransızca.
Evet, e, Afrika.
Şimdi yaklaşık şu kepçeyle karides e, tozu koydu, ekledi.
Ekledim.
Şundan biraz önce gösterdiğimizden. Yani bizim bilmediğimiz bir şeyden.
yoğurt yemiyor musun?
Çok farklı bir kokusu oldu.
Evet.
Kaç dakika daha pişecek bu şekilde?
Yani otuz dakika, o yani on dakika, on dakika bir şeyler ekliyorum yani öyle.
Ha, tamam.
Yani yaklaşıyor. Yani otuz dakika pişirmeye gerekiyor.
Sanırım ıspanağın zamanı geldi. Yaklaşık bir on dakika kadar az ateşte tekrar pişti. Daha doğrusu pişmeye devam etti.
Şimdi bizim ıspanak şimdi koyacağım.
Ne kadar daha pişecek? on dakika daha.
on, on dakika, on beş dakika öyle.
Ha, ıspanakların yeşillikleri bile <laughs> bozulmadı yani. Şöyle çekeyim, kameram buğulanmasın. Şimdi diğer tencereye su koydun.
Su koydum.
Orada o su kaynayacak mı?
Evet, onu su kaynayacak. Sonra onu, onu amu, amu yapacağım.
Hamur. Aha. Pirinç unları çıkardı. Yani bu yemekte pirinç unuyla hamur hazırlanıyormuş.
Evet, onu ile yiyorum.
Ve Afrika'da normalde bu yemek yapıldığında hamuru elleriyle alıp bandırarak yiyorlar.
Normalde Afrika, Afrika'da, Afrika'da normalde bizim e, farklı bir e, var.
Ununuz var.
Evet, e, kullandığı bir şey var.
Hı hı.
Onu bu, e, bu da olmayınca bunu kullanıyorum. E,
Tamam, pirinç unu kullanacak.
biz bunu kullanıyoruz Afrika'da ama bitti. Az kaldı.
Bunu Afrika'dan mı getirmiştin?
Evet.
Ha, bu çok farklı bir şey.
Bir şey kullanıyorum.
Farklı bir un.
Evet.
Bizde olmayan bir şey. Ha, öyle de yeniyor. Peki.
Evet. Kullanabiliyoruz ama bitti olduğu için un
Tamam. Pirinç unuyla yapacaksın. Bence bunu çok fazla yapma. Şimdi benim kızların da damak tadına farklı gelebilir.
hmm,
Yani şimdi bizim yiyebileceğimiz kadar olması yeterli olacak. Sıcak su alıyorsun. Burada da soğuk su vardı değil mi?
sıcak su. Yani ilave yapacağım yani e, gerekli olursa.
Hepsi mi sıcak? Anladım. Hı hı, ilave yapacaksın.
İlave.
Oh, bu çok. Niye bu? Şimdi biraz burada biraz yağ koyacağım çünkü yapıştırmasın için. Yani
Anladım.
birazcık. Tamam, şimdi başlıyorum.
Peki.
Hayır olmuyor. Ablam ilgileniyorum ama ben yani arkasına veriyorum.
Yani sen salıncak bin. Salıncakta oyna sen. Sen salıncakta oyna.
Şimdi o, sert olduğu için bunu ilave yapacağım.
Evet, yumuşak, biraz daha yumuşatmak için sıcak su ilave edip pişirmeye devam ediyor, yoğurmaya.
Evet.
Hamurumuz pişti.
Alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Yani yuvarlanıyoruz böyle.
Evet, yuvarlanıyor. Evet.
Bu bir kişi için.
Tamam.
Şimdi böyle.
Funmi bana biraz az yapalım. Hepimize böyle denemelik az az yapalım.
Evet, öyle.
Al. Hayır. Ya keşke bu oyunda elini Bastan yapacağım çünkü ben
Alayım ben, masaya götürelim.
Bunu açmayı.
Şimdi biz bunu tabii ki Afrika usulü elimizle yiyeceğiz.
Aslında yemeği yok. Çünkü niye söyleyeyim mi? Çünkü ölüyorsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenerek bizi izlemişsinizdir. Bu tarz videoların devam için tabii ki kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>